Efendim merhabalar herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Ekim ayına girmiş bulunuyoruz. Ben birinde çekerim, ikisinde çekerim falan derken ayın 5'i oldu. Pazartesiye geldik. Ve Ekim ayı enteresan bir şekilde sıcak geçiyor. Yarın da sıcaklar varmış ve çöl sıcakları. Bir türlü kurtulamıyoruz efendim sıcaklardan. Ama yaza girerken de kıştan kopamamıştık. Hatırlıyor musunuz? Hep böyle havalar yağmurlu falan gitmişti. İklim değişikliği mi, iklimin dengesi mi bilemiyoruz tabii ama efendim Eylül'den Ekim'e atladığımız kitaplarla beraber ve Ekim'de okuyacağımız kitaplar gördüğünüz gibi buradalar. Bir kısmı da arkadalar. Hepsini buraya böyle alamadım çünkü boyumu aşıyorlar. Anlatacağım efendim nasıl kitaplar olduklarını. Şahane kitaplar geldi hakikaten pandeminin hemen ertesinde ve devam ediyor. Hepsi de birbirinden güzel kitaplar. Evet, geçelim mi? Geçelim tabii ki. Birazcık bunu kısıyoruz. Ben biraz böyle dinamik girmeyi seviyorum. Çok fazla böyle miskin miskin bir giriş yapmayı sevmiyorum. O yüzden de efendim hareketli parçalarla giriyoruz ama hemen şuradan biraz kısacağım. Size sesimin daha iyi gelmesi için. Herkes iyidir umarım. Herkesin keyfi yerindedir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Devam ediyoruz. Ne olursa olsun. Bütün mesele bundan ibaret zaten. Devam edebilmekte. Efendim evet. Ayfer Tunç'tan Osman. Şimdi Ayfer Tunç'dan uzun süredir bir eser bekliyorduk. Bir roman, bir öykü kitabı bekliyorduk ve roman olarak geldi. Osman olarak geldi. Ayfer Tunç'la yaklaşık bir senedir söyleşi yapmayı istiyordum. Hatta yani tekliflerim de oldu ama olmadı bir türlü. Zaten o dönemde de yani benim onunla söyleşi yapmak istediğim dönemde de yeni bir kitabı çıkmamıştı. Ben eski külliyatına istinaden, eski yazdığı kitaplara istinaden yapmak istiyordum. Böyle kapsamlı bir söyleşi ama Osman geldi ve benim dileğim yine de gerçekleşti. Son derece kapsamlı bir söyleşi yaptık kendisiyle. Kitap Eki dergide yayınlandı. Ben linklerini paylaştım. Sürekli paylaşmaya da devam edeceğim. Osman bir dönem romanı aslına bakarsanız. Her şey olmak isteyen ama hiçbir şey olamamış bir adamın hikayesi. Çok tanıdık geliyor değil mi? Yani özellikle bizim nesil için her şey olmak isteyen, hiçbir şey olamayan birçok insanı anlatan romanlardan biri Osman. Ama sadece Hani bununla da sınırlayamayız Osman'ı. Osman'ın içinde birçok ayrıntı var. Bir kere diyaloglarla çerçevelenmiş bir roman. Harika diyaloglar var. Her şeyden önce bunu söylemek istiyorum. Osman'ı mutlaka alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Bu yılın en iyi romanlarından biri. Ayfer Tunç Külliyatı'nın en iyisi demeyeyim, taclandırdığı metinlerden biri. Yani kendi edebiyatını taclandırdığı metinlerden biri Osman. Bundan öncesinde Kapak Kızı var, Yeşil Peri Gecesi var. Var da var. Yani zaten biz Ayfer Tunç'u iyi bir öykücü olarak tanıyoruz. İyi öykücülüğü üzerine konuşuyoruz hep. Hikayeyi öykü üzerinden iyi anlatmasına değiniyoruz her zaman. Fakat Osman bir roman olarak karşımıza çıktı ve Ayfer Tunç'un ne kadar da iyi bir romancı olduğunu bize tekrar hatırlattı. Bir roman yazarı olduğunu da hatırlattı efendim. Bir dönem romanı. Lütfen okuyun. Yani Türkiye'nin son 30 yılını yaklaşık demeyeyim, sayfası 504 sayfalık bir romanda Ayfer Tunç veriyor. Mutlaka okuyun. İkinci roman. Efendim. Hikmet Hükümenoğlu'ndan Atmaca. Birazcık daha kısayım. Evet, Hikmet Hükümenoğlu'ndan Atmaca. Bu da bir roman. Bu da bir dönem romanı. Yaklaşık 20-25 yılı kapsayan romanlardan biri daha. Türk edebiyatı evet bu sıralar biraz roman üzerinden gidiyor. Çok da bunun karşılaştırmasını yapmıyorum aslında. Öykü mü roman mı? Çok iyi yazılmış her metin türünden bağımsız olarak iyidir zaten. Osman gibi Atmaca da bunlardan biri mesela. Yine bir adamın hikayesi anlatılıyor Ömer isminde. Nasıl öfkeli bir topluma dönüştüğümüzle ilgili bir roman aslında. Yani insanın içindeki öfkenin insanı neye çevirdiğini, aile içindeki yansımalarını, toplumu nasıl etkilediğini, buna istinaden de siyasi seçimlerimizi nasıl yaptığımızı ve nasıl yönetildiğimizi buna istinaden, bu öfkelere istinaden nasıl yönetildiğimizi anlatan hakikaten harika bir roman. Hikmet Bey'le de bir söyleşi yaptım, yayınlanacak. Henüz yayınlanmadı ama en az Ayfer Hanım'la yaptığım söyleşi kadar kapsamlı, nitelikli bir söyleşi oldu. Çünkü zaten anlatılan hikayeler, yazılan romanlar başlı başına nitelikli eserler zaten. Bizler ya da ben öyle söyleyeyim, ufak dokunuşlarla destek olmaya çalışıyoruz sadece. Atmaca romanını da mutlaka Türkiye'nin ailevi, toplumsal, bireysel ve siyasi dönüşümünü Görmeniz açısından okumanız gerekiyor. Öfkeli bireylerin, öfkeli ailelerin, öfkeli toplumların ve buna istinaden yaptığımız siyasi seçimlerin nasıl öfkeye dönüştüğüyle alakalı çok güzel romanlardan biri. Atmaca hiçbir şey tesadüf değil efendim. Yani hiç kimse sütten çıkma kaşık değil. Herkes eğer kurulan bir sistem varsa bireysel olarak, ailesel olarak, toplumsal ve siyasi olarak herkesin bunda payı var. Çorbada hepimizin tuzu var. Atmaca bunun gösterilmesi açısından çok değerli bir roman. Okuyun lütfen. Ve efendim Can Yayınları'ndan gitmeye devam ediyoruz. XX'in Erkek Kardeşiyim. Şahane bir öykü kitabı. Mutlaka öneriyorum. Mutlaka alın, okuyun. XX'in Erkek Kardeşiyim'de Çağdaş Avrupa Edebiyatı'nın sıra dışı kalemi Flor Jaeggy'nin Ingeborg Bachmann, Oliver Sacks gibi dostlarını andığı fragmanvari metinler, olağanüstü bir hayal gücüyle kurguladığı öykülerle bir araya geliyor. Delilik, intihar, saplantı, intikam anlatılarıyla dolu bu öykülerde bir tür hasarlı, hissizleşmiş karakterler geçidine tanık oluyoruz. Yaşamak, yaşatmak ya da ölmek arasındaki ayrımlar sözcük düzeyine indirgeniyor. Okur insanın içindeki tedirgin edici boşlukla, yalnızlıkla yüz yüze getiriliyor. Çok değerli öyküler var. Mutlaka okuyun efendim. Ve Savaş Sanatı Sun Tzu, Sun Tzu'nun mutlaka tavsiye ediyorum. Yine çok değerli bir kitapla karşılaşıyoruz. İpincecik bir kitap aslında ama özellikle savaş sanatı, Uzak Doğu savaş sanatını merak edenler ve okumak isteyenler için gerçekten çok güzel bir kitap. Milattan önce 6. yüzyılda yazılan savaş sanatı insanlık tarihinin en eski ve üzerinde en fazla araştırma ve tartışma yapılmış strateji eseridir. Stratejiyi seviyorsanız. <laughs> Efendim Ağızdaki Kuşlar yine çok önerdiğim kitaplardan biri. Lütfen alınız. Aynanın karşısında dikilip gülüşüyoruz. İçimizdeki his seyahate çıkarken hissedilenin tam tersi. Mutluluğumuzun sebebi yola çıkmak değil, bulunduğumuz yerde kalmak. Hayatındaki en harika yıla, aynı koşullarla yaşayacağın bir yıl daha eklemişsin sanki. Aynı yolda devam etmek için bir fırsat. Değişiklikleri <laughs> sevmeyenler için, aynı yolda devam etmek isteyenler için efendim Ağızdaki Kuşlar tavsiye ediyorum. Paul Anderer'den Kurosawa'nın Rashomon'u efendim. Bir sanatçıyı işaret etmek için dev tabiri çok sık kullanılır oldu ancak istisnai olarak Akira Kurosawa'nın durumunda bu tabir kesinlikle yerine oturuyor.
Can Yayınlarından yine. Efendim burası böylece bitti. Ve geçiyoruz Kırmızı Kedi'ye. Brock Blunder'ın Zararsız Tek Büyük Şey. Efendim, iki büyük tarihsel trajediye yönelik alternatif bir kurguya imza atıyor. 1900'lü yılların başında radyasyon zehirlenmesine maruz kalan ve tarihe radyum kızları olarak geçen bir grup fabrika işçisinin acı dolu öyküsü ile halka açık bir törenle elektrik verilerek infaz edilen Topsy adlı filin kan dondurucu öyküsü tek bir anlatıda kesişiyor. 2019'dan beri bu Çernobil kazası tekrar gündeme geldi biliyorsunuz. Dizisi çekildi bunun ve şimdi de bu kitap Zararsız Tek Büyük Şey. Okumanızı tavsiye ediyorum efendim. Tarihi unutmamak gerekiyor. Papağan Teorem efendim. Çözülemeyen bir cinayet ve konuşan bir papağan matematik tarihiyle birleşirse ne olur? Böyle merakımızı cezbedici kitaplar yayınlıyor Kırmızı Kedi. Tavsiye ediyorum efendim. Ve iletişim yayınlarına geçelim. İletişim yayınlarından geçen ay biliyorsunuz İrem Uzun Hasanoğlu ile bir söyleşi yapmıştım efendim. Bu ayda yayınlanmadı henüz ama yayınlanacak. Sevgili Sinan Sülün'le fazlalıklar üzerine bir söyleşi yaptım. Yayınlanacak Ekim ayı içerisinde. Çok güzel bir kitap. Hakikaten çok güzel bir kitap. Bakın. Elindeki tek gözlü iğneyi göstererek dünya işte bu iğne deliğidir demiş. Biz insanlarsa iplikler gibi geçip gideriz içinden. Kimimiz kısa, kimimiz uzun, kimimiz ince, kimimiz kalın, kimimiz ak, kimimiz kara. Fakat hiçbir önemi yoktur bunun. Asıl soru geçip gittikten sonra ne kalacağı bizden geriye. Başkasının yarasını mı dikeceğiz yoksa altın kaftanlar mı öreceğiz kendimize? Efendim fazlalıklar, hayatın içinde fazlalık gibi görünen insanların hikayesini anlatıyor. Çok güzel bir metin. Bence baştan sona fazlalıklar mutlaka okunması gerekiyor. Tavsiye ediyorum ve Sinan Sülün'ün yine <laughs> fazlalıkları da aldığım için bunları söylemeyi unuttum. Kara Hindibası'nı mutlaka ve Kırlangıç dönümünü mutlaka okumanızı istiyorum. Sonuçta fazlalıklara bu kitaplar vesilesiyle gelindi efendim. Yani hepsi birbirine bağlantılı kitaplar aslında bunlar. Lütfen Sinan Sülün okumaya başlayınız. Herhangi bir kitabından başlayınız efendim. Çok değerliler her biri.
Şimdi burada da kitaplar var dedim. Evet ve masamda, yani Ekim ayı boyunca benim masamda olacak olan kitaplar da var. Bunları da diğer videomda anlatacağım neler olduklarını. Hakikaten çok çok merak uyandıran, okumaktan büyük zevk alacağımız, yeni yeni şeyler öğreneceğimiz kitaplarla karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler.